Topacı yavaş yavaş sar hadi. Atıyorum. Bismillah. Olmadı. Olsun olsun, daha zaman var. Hadi bir daha Rıza, yaparsın abi. Bismillah. Mecidiyeköy'e attı amına koyayım. Rıza abi bismillah demesen mi acaba? Müslüman olmadığın için ters orantı yapıyor olabilir çünkü. Son anda yırttık ha. Kakam gelmişti, yoksa tekte atardım topacı. Olsun, bala göte geçtik bir şekilde, elin ayarını siktiğimin Rıza abi değil mi? Evet, her güzel şey gibi bir yarışma daha sona erdi. Dolayısıyla kişi başı seksen milyon won <laughs> alacaksınız. Ne oldu, iyi misin? İyiyim iyiyim, osurdum da elbisenin içine doldu hep. Dolaşım oluyor ya, çıkar şimdi dışarı. Neyse oylayın hadi, tamam mı değil mi? Gözüm yandı amına koyayım. Arkadaşlar artık çıkıyoruz. Bak lütfen ona göre oy verin.
Çıkıyoruz, oy vereceğiz değil mi Galip abi?
Hı tabi tabi çıkıyoruz canım. Ya havle ve la kuvvete inna billah arkadaşım, her seçim sonrası çıldıran seküler Kadıköylü yaptınız beni burada be. Lan niye devam diyorsunuz, niye?
Galip abi gel ya otur bizle, evet'e bastın diye niye ayrı duruyor?
Yo yo böyle iyi ya.
Gel abi gel, sana yavşak demeyeceğiz ya. Çünkü yavşaklığın da bir duruşu var yani. Seninki resmen kevaşelik.
İhale mi verdiler Allah sana Squid'den? Beyler vallahi bir oyun daha oynayak. Benim krediyi kapatacağım.
O nasıl krediymiş be? Galip sen bankadan kredi çekmemişsin. Bankayı sikmişsin. Kaptan o adayı bu sefer bulacağız.
Hayırlısı be Osman'ım. Arkadaşlar New Day New Game. Ne dedik? Bu bir etkinlik değil. Bu bir format değil. Bu bir konser hiç değil. Konser götünüzde bağırıyor çünkü. Bu bizim hayalimiz.